Ya ben böyle mi yapıyorum ya? Ben böyle mi yapıyorum ya?
Anne akşama ne yapıyorsun?
Kuru fasulye pilav.
Ne zaman hazır olacak?
1,5 saat hazır olur.
1,5 saat he, tamam. Neyse Hülya, yemek hazır olunca beni çağırırsın, tamam mı?
Ne? Kim?
Bye Dream!
Wait, what? Oha. Oha nasıl oğlum? Hile var. Hile baba. Başka bir açıklaması yok yani. Yan hesaba girdi am.
Oh my god! What? He's on the ground! He's on the ground! He's literally on the ground!
No, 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 no. No.
One tap geliyor. 3.
Şaka yapıyorsun ya.
No, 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 no.
Got you.
One tap geliyor. 3, 2, 1. One tap. Ananı.
No, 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 no.
İzledik ya.
No.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Kardeşim, hocam orucu unutup 1 kilogram domuz eti yedim, orucum gider mi? Eğer unutup yediysen senin mideni sikeyim, 1 kilogramı nasıl yedim bilmiyorum, orucun gitmez.
One enemy remaining.
Never give up.
Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avucu vurdu beni, bir avucu yedi beni, bak bir avucu yedi beni.
Dedim bağladım.
Var mı infosu?
Anlam bu.
Dikkat. Görmedim tam.
Ne?
Oha.
Lan mid var. Mid'de duydum sanırım ya. Emin değilim ama.
Mı sekti amına koyayım?
Evet ve arkası.
Çok iyi.
Kardeşim helikopter.
Pat pat.
Benim ye. Olur olur yeriz yeriz. Aleyküm selam. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Sen de bu dünyanın bir müptelası.
Watch out, Michael. Move over, move over. Whoever it lands on has to drink.
Oh,
Wake to inşallah up samurai.
Aga be.
Sahuru kaçıracaksın.
Islatırım bak seni kedi. Bağırma bana.
Eğer bu gördüğünüz sivri şeyin girmesini istediğiniz arkadaşlarınızı etiket...
Ya hayır ya. <laughs> Hayır ya. Hayır ya.
Chat'e bak.
Hayır. Biliyorum, görmek istemiyorum şu an. Hayır. Hayır. Ananı sikeyim.
Berker, bu bir pasta. Harika, bu bir pasta.
Ben koşacağım, çekil oradan.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye. Niye bu kadar tatlısın?
Bırak. Beni öldürdün mü? Bu da mı öldürdü amına koyayım? Valla aklımı alıyordu ya. Orospu çocuk.
<laughs>
Bongo la, bongo cha cha cha.
Nereye gidiyorsunuz böyle aceleyle? Sonuçta kara toprağa varmayacak mısınız?
Bize mi söyledin amca?
İnsan ancak insan olana konuşur.
Af buyur.
Benden değil, Allah'tan af.
Artık moral bozmuyorsun mesajlara. Yak ya.
3-0-3.
Sinirlerimi aldırdım diyorum bak, inanmıyorsun. Bir gece böyle hiç konuşmadan, gözüm bile kırpmadan sabaha kadar tavana baktım. Çok ciddi kararlar aldım kendi hayatımla ilgili. Ve dedim ki ne kadar yoğun çalışırsam çalışayım, işim ne kadar bol olursa olsun hiçbir şey benim sağlığımdan, kafamın sağlığından daha önemli değil dedim. O yüzden hayattaki problemlerimi düşündüm ve o hayattaki problemlerim şu chatte birine sinirlenip de aşırı sinirlenip kafayı bozmama değmeyeceğini düşünerek bir takım kararlar aldım. Gülüp geçmeyi, tınlamamayı kendime her gün hatırlatmaya ant içtim.
Helal Helal
Ne diyorsun lan yarram?
U T E L L A.
What's the word?
Peanut butter.
Ağzına tüküreyim.
Ya adam can istedi. Sen buraya
Kör yemekten bıktım.
Ben bu Sky anasını sikeyim.
Kendime geldim köylü dostlar. Olamam kimseye düşman. Acelem yok, hedefim sağlam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben. Ben burada bu akşam.
Oh shit.
Oha! Oha!
Fatih doğum günün kutlu olsun.
Fatih'in doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Fatih doğum günü kutlu olsun.
Fatih doğum günün kutlu olsun.
Fatih'in doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Fatih doğum günü kutlu olsun.
Fatih doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Reacts to my new song.
Oh, okay, I love Scooby-Doo. Who's that? Who's that? Who the fuck is that? Who is that? Oh, hey, Fred.
Hiç problem değil. Oyna jetini. İyiysen hiç problem yok.
Ferit abi mi bu?
Evet kardeşim.
Oo Ferit abi. Okay.
Ne alayım size?
Uğur.
Ne istersiniz?
Oyunuma Ferit geldi lan.
Mekin açık oğlum.
Dur dur ama bir çok tatlı konuşuyor kanka, dur dur biraz trolleyeyim çünkü. Geliyor.
Abi çok tatlı konuşuyor kanka. Dur dur biraz trolleyeyim şu piçi. Geliyorum.
<laughs> Piçi diyor abi.
Ne diyorsun oğlum?
Kafana göre takıl.
Niye trollüyorsun amına koyayım? Bro niye trollüyorsun ya?
Hocam oruç olduğumu unutup 5 tane Travis Scott menü yanında 50 tane soğan halkası yedim. Orucun bozulur mu? 50 tane soğan halkası yedin. Sen güzel kardeşim mümkünse insanların yanında ağzını açma. 50 tane soğan halkası ne be amına kodumun kafiri seni.
Silence! Can you see the dark? Can you fix a broken? Can you feel my...
Ulan keşke ben de böyle Sion oynasam ha. Amına koydu onun. Aha. Aha ana sikiyor ocak söndürüyor. Yok artık. Chat bu nasıl Sion? Böyle Sion göreniniz oldu mu?
Aga bu adam nasıl bağırıyor evinde ya?
Bu ne?
Adam bağırmıyor mal mısın oğlum? Mikrofonu şey yapıyor işte, basını açıyor.
Basını mı açıyor?
Evet. <laughs> Salak bu da diyor ki nasıl bağırıyor böyle. <laughs> Aynen adam ejderhalık yapıyor amına koyayım hayatının geri kalanında.
Eğer özel yeteneklerimden bahsedecek olursak.
Salak mıdır nedir ya?
Batuhan Bey, CV'nizde İspanyolca bildiğinizi belirtmişsiniz.
Bu adam bağırma oluyordur yani.
Mülakata isterseniz İspanyolca devam edelim.
Tabii, tabii. Hiç sıkıntı değil, tabii. Sí, sí, no problema. El profesor 1, 2, 3, Lucrecia, Polo, Ander Omar, Samuel, Carla, Elite, La Casa de Papel, vamos, vamos, vamos.